Tamam ben de.
Hayır bende.
Tamam ben de.
Bahar sen kendi işine bak. Asla bende.
Gördüğün şey asla düşündüğün gibi bir şey değil.
Ben ne düşünüyorum biliyor musun? Sen gerçekten böyle adamlara çekiliyorsun. Yani Timur gibi adamlara, seni aşağılayan, seni hor gören adamlara. Yani Timur gitti, Harun geldi. Hocam bir kez söyleyeceğim. Bahar'dan uzak dur.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bahar yeni bölüm, yeni fragman ve yeni tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Canı gönülde izlediğimiz Bahar yepyeni bölümleriyle salı günleri bizimle beraber. Arkadaşlar şimdi Bahar'ı kimler izliyor? Kimlerin izlediğini bizimle yorumlarda gerçekten paylaşmanızı çok çok isterim. Arkadaşlar yorum yaparken de kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.